Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Zepeto, Zepeto yükleyeceğim. Adını tam söyleyemiyorum. Şimdi arkadaşlar yeni bir şey buldum. E, siz bana e, bir ünlü bir isim söyleyeceksiniz. Ben de Zepeto'dan Zepe, Zepeto'dan onu yani yapmaya çalışacağım. Şimdi ilk olarak ben kendim seçeceğim. Feride Özdinç yapacağım. Yani Feride Özdinç'in bu kombinini yapacağım. Bakalım benzetebilecek miyim? Hadi o zaman yüklendiyse açalım artık. Çok az kalmış. Ee, biz o sırada bakalım. Bu arada arkadaşlar istediğiniz kişiyi söyleyebilirsiniz. Yani ben Feride Özdinç'i yaptım diye bir daha yapmayacak diye bir şey yok. Yani siz tekrardan söyleyebilirsiniz yani. Benim seçtiğimde söyleyebilirsiniz. İstediğinizi söyleyebilirsiniz yani. Bence yüklenmiştir. Evet, yüklenmiş. Videoyu burada kesiyorum. Çünkü yani e, numara falan şey yapacağım. O yüzden şu an bay bay. Evet arkadaşlar, tekrardan başlattım. Şimdi avatar yapacağım da niye açılmıyor? Bir dakika. Bir dakika, niye olmadı? Ha. Tamam. Şimdi ten rengi esmer. Esmer yok arkadaşa, gerek yok. Geç. Geç. Hadi artık ya. Avatarımızı düzenleyelim hemen. Ee, şimdi şu an şey yapmak istiyorum ama yapamıyorum şu an nedense. Avatar yapacağım. Şimdi onun ilk önce böyle şeyini yapalım. Ten rengini seçelim. Ten rengi esmer. O yüzden bu iyi. Buna da bakalım. Ya bu da bu daha iyi gibi. Tamam, bu kalıyor. Saçı saçı orada. Ee, bir dakika şu an. E bunların hepsi şeyli.